Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. İyi olduğunuzu umarak yine yepyeni bir falla daha sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Tarot'ta da burçlara devam ediyorum arkadaşlar. En son Akrep Burcu'nu bakmıştım. Bugün de Yay Burcu ile devam edeceğim. Mayıs ayında Yay Burcu'nu neler bekliyor diyerek bir yorumlama yapıyor olacağım. Burcunuz Yaysa kaçırmayın. Diğer burçlarımız da astrolojik sıralamayla gelecek. Bütün burçları tamamladıktan sonra da burçların Mayıs ayı kahve fallarına başlayacağım. Burcunuzun tarot falını izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Kahve falı için de takipte kalın. İlk kez karşılaşıyorsanız da videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeniz benim için çok önemli. O yüzden onu da unutmayın diyorum ve hemen şöyle sizler için fincanınızı açıyoruz. Evet, olabildiğince sizler de bakın istiyorum. Ve ben de hemen yoruma başlayacağım. Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Sanki bir tünel kazmışsınız arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz? Yani bakın etrafınız aydınlık ama bir sınır şeklinde. Yani sanki kaza kaza siz oluşturmuşsunuz. Yani oraya yer yapmak gibi. Şimdi toprağın altından tünel yaparlar ya geçebilmek için. İşte bundan bahsediyor. Kendinize bir karanlıktan aydınlığa çıkarmak için bir yol bulmak. Yani bir çıkar yolu için gece gündüz çalıştığınızı görüyorum. Yani bu kendinizce yorumlayın. İşte ben bu maddiyattan, işte bu borçlardan anca şunu yaparak kurtulurum gibi. Mesela bunu düşünerek sürekli işte ek iş yapmak, bilmem bir şeyler yapmak, ama burada şundan bahsediyor. Gerçekten inancınız çok yüksek ve o kadar büyük bir efor, emek harcıyorsunuz ki gerçekten bunun karşılığını alacaksınız. Benim verdiğim bir örnektir. Siz bu çıkar yolu belki hayatınızın başka bir şey için. Yani herkesin hayatında illaki para değildir eksik olan şey. Bilmiyorum ne için yapıyorsunuz ama çok aydınlıksınız arkadaşlar. Kendinize resmen yeni bir yol oluşturmuşsunuz. Bu da şu demek aslında. Bazı çözümleriniz sizin hayatınızın gidişatını da etkiliyor arkadaşlar. Hani farklı bir yol almak, farklı şeyler yapmak gibi. Hani başka birine dönüştüm, başkalaştım, artık farklıyım, bir şeyleri daha net görebiliyorum, hissedebiliyorum dediğiniz bir olgunluk seviyesine de ulaşıyorsunuz. Bunu da gösteriyor. Ve 3 kişi bir araya gelerek böyle hararetli bir konuşmanız var arkadaşlar. Kısa süre içerisinde bir hafta 10 günlük bir süre zarfında böyle bir çok yakın olduğunuz birileriyle, hani dedikodu demeyeyim ama hani o tarz, hani sadece yakınlarınızla, sadece onlarla yapabilirim dediğiniz türden bir sohbetiniz olacak. Dedikoduyu da kötü anlamda söylemiyorum arkadaşlar. Bütün dedikodular da zaten kötü niyetli yapılan şeyler değildir. Daha basit şeyleri, daha küçük şeyleri, daha magazinel şekilde konuşmak da biliyorsunuz dedikodu olarak sayılıyor. Dedikodu da olması gerekmiyor ama daha ne bileyim hani bazı konular vardır sadece belli başlı insanlarla konuşulur ya, bunun gibi bir durum bunu gösteriyor arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. İki kişi arasında bir konuşma var.
Siz orada yoksunuz fakat sizin orada bir gözünüz var arkadaşlar. Bu kişiler aralarında şunu konuşmuş. Bunların yani birilerine dair çıkarım yapmak, anlatabiliyor muyum? Diyorsunuz ki hayır bak bunu yaptılar ya da bunu yapacaklar. Ben hissediyorum. Yani burada 6. hissiniz devreye girerek olmadığınız bir ortamda başka birilerinin yapacaklarına dair bazı öngörüleriniz olacak ve tutarlı olacağını da söyleyebilirim arkadaşlar. Burada gerçekten hislerinizin de güçlü olduğu bir dönemdesiniz bu arada. Belki genel olarak 6. hissiniz güçlüdür, bilemiyorum. Belki de normalde 6. hissiniz güçlü değil ama şu ara hissediyorum diyor olabilirsiniz. İşte bazı dönemler daha çok açık oluyor. Bundan da kaynaklanabilir. Evet, çevrenizden bir hamilelik veya hamile birinden hamileliğine dair bir haber alabilirsiniz. Yani şu olabilir, ya birinin hamile kalması gibi bir haber tabii ki alabilirsiniz. Ya da hamile birinin doğum yapması olabileceği gibi bebeğinin cinsiyeti, sağlığı hakkında bir bilgi de haberde geliyor olabilir. Evet, süslü bir ayna görüyorum arkadaşlar. Bu ara kişisel bakımınıza çok daha fazla önem vereceğinizi görüyorum. Bu illaki makyaj yapmak, süslenmek anlamında değil. Fakat hijyeninize daha çok önem vermek olabilir. Ya da ne bileyim spora başlamak olabilir. Bu kendinizi önceliklendirmektir aslında arkadaşlar. Yani zaten olması gereken bir şey. Belki yeni yeni fark ediyorsunuz. Ben de artık kendime bakmalıyım. Kendimi birinci plana koymalıyım. Farkındalığı gelecek olabilir. Şöyle diyeyim. Sizin doğrularınızın bir yerde size dayatılan doğrularla farklılık gösterdiğini görüyorum. Yani meslek seçimi, yaşam tarzı, ideal eş gibi bazı önemli konularda uyuşmazlıklar var arkadaşlar. Ama hayat sizin, sizi mutlu eden şey kimseye zararı olmadığı sürece doğrudur. Yani onların belirttiği şeyi ya da ne bileyim hani onlar öyle görüyor diye öyle olmak zorunda değil ki. İnsanlar birazcık daha belli başlı kurallara uyup uymadığına bakarlar. Biraz farklı seçimler yaptığınızda biraz daha böyle eleştirilirsiniz, tuhaf karşılanırsınız. İşte bu dönem bunu daha çok yaşayabilirsiniz diyor. Size göre sizin yaptığınız doğru ama onlar ısrarla hayır sen yanlış yapıyorsun, bak şöyle yapsan daha iyi olur, çok pişman olursun, hata yaparsın. Bu pişmanlık da neye göre oluyor onu da anlamıyorum ki. Hani herkesin hayat şeyi farklı. Yani mesela bizim kültürümüzde yok. Evi arabayı satıp ülkeyi, dünyayı gezen birini gördünüz mü? Yok, çünkü böyle böyle yetiştirilmemişiz. Bunu yapan insanlara neredeyse deli gözüyle bakılıyor arkadaşlar. Var olan ev, araba satılır mı? Senin evin, araban var, bazı insanlar için söylüyorum. Hiç dokunmuyor, hiçbir şey yapmıyor. Yani parası var ama fakir gibi yaşıyor. Bu daha kötü bence. Bence zengin olup cimri olmak daha kötüdür fakir olup cömert olmaktan arkadaşlar. Hani bazı insanlar bu konuda aslında şanssız olduklarının, yaptığı şeylerin kendisini şanssızlığa sürüklediğinin farkında bile değiller. Buna benzer, yani böyle bir çatışmadan bahsediyorum. Bunu örnek olarak verdim.
Evet, konusu açılmışken fikrimi de belirtmiş oldum ama böyle bir durum. Evet, üst üste iki kişi görüyorum arkadaşlar. Şöyle diyeyim, sizinle bu ara çok fazla görüşmek isteyen ya da sizinle irtibat kurmak isteyen iki kişiyle çok fazla iletişim, yoğun bir iletişim trafiğiniz olabilir. Hem telefon hem yüz yüze, aslında yüz yüze görüşmek istiyorlar ama belki o ayarlamada bir sıkıntı olursa birazcık daha telefonla sürebilir iletişiminiz. Onu söyleyeyim. Küçücük, küçük diyeyim, küçücük demeyeyim de yani arkadaşlar birkaç kişilik, yani böyle 3-4 kişilik bir grup gibi düşünün. Böyle bir grupta birazcık daha bilginizle öne çıkıyorsunuz. Yani herkes şaşırarak bakıyor. Aa, nereden biliyor? Sen nereden biliyorsun? Bakın bazı şeyler vardır ya, hani çıkarımlar. Yani işte atıyorum siz ilkokul mezunuysanız sizin bilginiz bir yere kadarmış gibi görülür. Ama siz kendinizi geliştirmiş biri olabilirsiniz. Ya da ilkokul mezunu birinin hiçbir şey bilmediği anlamına gelmez bu. Sizin de farklı bilgileriniz vardır. Yani siz bir sebzenin nasıl yetiştirildiğini biliyorsanız işte başkası da ne bileyim kuaförde mesela saçın geçmişine dair bir şeyler bilir ama başka birisi de başka bir alana dair. Yani herkesin var olduğu alanlar da farklı. Burada profesyonel olduğunuz bir alanda bilginizle öyle bir ön plana çıkıyorsunuz ki herkes böyle bir hayretle bakıyor gibi. Kısaca böyle bir durum var. Evet, sanki daha önceki bir falda da görmüştüm arkadaşlar. İki kişi var burada. İki kişiye ateş püskürüyorsunuz. Bakın gerçekten bu ara dikkatli olun. Bir iki kişiye karşı böyle bir ani tepkiniz olabilir. Şimdi belki bu iki kişinin özellikle şimdilerde yaptığı bir şey olmasına gerek yok. Belki bu iki kişi size devamlı olarak aynı şeyleri yapıyor ve siz de artık burama kadar geldi diyerek tepki veriyor olabilirsiniz. Böyle bir şey de yaşanabilir diyor. Bir de şunu diyeyim arkadaşlar, bazı insanlarla tartışmaya girilmez. Yani boşadır aslında o kişilerle tartışmaya girmek. İşte diyor aynen böyle bu tarz bir kişiyle tartışmaya giriyorsunuz. Yani fanatik bir insandan bahsediyorum. Böyle birini düşünün. Yani tuttuğu takım, parti veya da bir şekilde onun diyeyim daha doğrusu, yani onun beğendiği, etkilendiği ünlüler vesaire. Hani onlara toz kondurmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani siz istediğiniz kadar bak şunu yapmış, bunu yapmış, bu kötüdür deyin. Hayır. Yani boşuna tartışmaya giriyorsunuz. Kısaca onu söylemeye çalışıyorum. Bu insanın karakteri böyle gibi. Bir de arkadaşlar bu ara gerçekten dişlerinize dikkat edin. Dişlerinizle ilgili problemler yaşamanız olası gibi görünüyor. Büyük çaplı problemlerden bahsetmiyorum ama dişinizle ilgili problemleri özellikle mi erteliyorsunuz? Yani en önemsemediğiniz ya da en gitmek istemediğiniz yer dişçi mi? Dişle ilgili problemler mi? Buna dikkat edin diyor. Kısaca onu da söyleyerek hemen şöyle bir de tabağınıza geçiyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar, size şunu söyleyeyim. Kendi kendinizi yeni baştan doğuruyormuşçasına bir mutluluk var. Bakın bedeninizi kendiniz oluşturduğunuz, iki eliniz yanlarda böyle bir sevinme var. Şimdi alacağınız bir karar size kendinizi yeniden doğmuş gibi hissettirebilir. Belki bir süredir yaşıyorsunuz bu değişimi. Ya ben işte ne bileyim bundan sonra insanlara hayır demeye başladım. Bakın bu bile değişimdir. Eskiden canım istemese de ayıp olmasın diye giderdim, alınmasın diye giderdim, kızmasınlar diye giderdim. Şimdi alınan alınsın, kızan kızsın, tepki veren versin. Ben istemiyorsam asla hiçbir şeyi yapmıyorum, hayır diyorum. Bu diyor sizin yaşam kalitenizi öyle bir yükseltmiş ki. Bu yaşadığınız şey her neyse, benim örneğimi baz almayın. Kendi yaşamınızda ne yapıyorsanız onu baz alın. Arkadaşlar resmen yaşama sevincini yeniden kazanacağınız bir şey. Yani hayatınızı etkilerini yeni yeni fark ediyor olabilirsiniz. Bazı konulardaki kararlarınızın. Yine kişisel gelişimden bahsediyor aslında. Bu ara gerçekten kendinize çok iyi bakıyor ve kendinizi önemsemeye başlamışsınız arkadaşlar. Bunu söylüyor aslında. Ya şöyle diyeyim, her şeyin suçlusu sizmişsiniz gibi böyle çeşit çeşit bahanelerle bir şekilde sizi suçluyorlar arkadaşlar. Ucundan kıyısından hani siz hep bir suçlusunuz. Hep bir payınız mutlaka var yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir kişi, özellikle böyle birinin varlığı, yani karakteri böyle suçlayıcı bir yapısı var sanıyorum. Bu kişiyi umursamamak, cevap vermemek, suçlamaların üstünüze almamak daha mantıklı olacaktır. Çünkü gerçekten kendine has bir şey. Evet, bir saç gördüm burada arkadaşlar. Hem şapkaya benziyor hem saç arkadaşlar. Bir saçınızla ilgili bir imaj değişikliği mi var? Bakın başka bir yeriniz değil. Yani sakal vesaire başka bir şey değil. Saçınızla ilgili bir durum mu var? Yani saçınızın şeklini değiştirmek, rengini değiştirmek, boyunu kısaltmak veya özellikle bir şeyler yaptırmak istiyor olabilirsiniz. Sanki bu ara böyle bir düşünceniz var. Aynı zamanda şapkaya da benzettim. Şapka da aslında bir yerlerde gerçekten bir yükselişten bahseder aslında. Hani bir kariyerde yükselmek gibi, bir ağırlığınızın olması, sözünüzün geçmesi gibi. Yani saçınızda bir değişiklik yaptığınızda birazcık özgüveniniz de tazelenebilir aslında. Onu da söylüyor aslında aynı zamanda. Bir hazırlık var. Yani güzel anlamda. Hani hayatınızı tekrardan düzenlemenize sağlayacak, hayatınıza girecek yeni başlangıçlar var arkadaşlar. Ve bunlar da bu başlangıçların heyecanı, böyle bir hazırlığı gibi sanki böyle bir şey görüyorum. Bir 15 güne kadar bilmiyorum hayatınıza ne girecek ama yeni bir şeylere başlıyorsunuz. Hani falınız daha çok nasıl çıkmış biliyor musunuz? Hayatımın bundan sonrasının ilk günü. Yani yeni bir sayfa açmak, sanki elinize bir defter almış yeni bir sayfa açıyorsunuz gibi bazı yenilikler var ve daha kararlı gördüm sizi. Bazı hayatınıza ufak dokunuşlarla büyük değişimler yaşayacaksınız yani. Bize bunu anlatıyor.
Bir de şöyle bir şey görüyorum. Böyle tamamen öylesine yaptığınız bir değişiklik çok beğenilecek arkadaşlar. Hani bazen uğraşırsınız uğraşırsınız olmaz ama hani ufacık bir şey yaparsınız. Herkes bayılır ya, aa ne kadar güzel olmuş. Sanki o dokunuş bekleniliyormuş gibi. Böyle bir şey var. Birazcık da değişime daha açık olduğunuz bir dönem diyebilirim arkadaşlar. Yani normalde ne bileyim evinizde koltukların yerini değiştirmek bile olabilir aslında. Hani hep aynı oturma düzeni ya da hep aynı şekil. Ya da ne bileyim evinizde hiçbir zaman olmayan tabloların, bibloların girişi gibi salonunuza mesela böyle durumlarda olabilir. Duygusal bir haber mi bekliyorsunuz arkadaşlar birinden? Bakın belki aşkla ilgili konularda, belki gerçekten aileniz ya da ne bileyim böyle gerçekten değer verdiğiniz birisi var. Sanki böyle bir haber var. Sevinç gözyaşı çıkmış çünkü arkadaşlar. Bir kişiden gerçekten beklediğiniz bir haber var. Duygusal bir haber olduğunu söylüyor ve bunun gelişiyle bir mutluluk var. 10 veya 15 günlük bir süre zarfında gelecek bu haber en geç. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Evet. Yani bir asker gibi, yani asker botu gibi bir görüntü var arkadaşlar. Bir askerde olan biri mi var? Askere gidecek birisi mi var? Şimdi birisi çevrenizde varsa hayırlısıyla gidip döneceğini söyleyebilirim. Veya bir askerden hayırlı haber almak gibi. Çünkü çok aydınlık görünüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani böyle bir durum çıkmış. Adında ya da soyadında C harfi olan bir kişiyle bir görüşmeniz olabilir arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim, aydınlık ve temiz geçecek bir görüşmeden bahsediyorum ama ne sebeple görüşüyorsunuz orasını bilemem. Fakat isminde bu harf var, Ceyhan'ın C'si, ama aydınlık temiz bir görüşme olacağını söylemiş. Kısaca son olarak bunu da söyleyerek bugün de falınızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.